Her gelen alıcı ve satıcıyla sözleşme yapmak durumundayız ve imzalatmak durumundayız. Ben öncelikle sizin Ticaret Bakanlığı'nın belirlediği bir sözleşmelerimiz var. Onu çıkarıyorum, onu size imzalatıyorum. Şimdi dolayısıyla o sorun ortadan kalkmış oldu. Ada parsel sorunu vardı. Hani ada parseli yayınladığı zaman, tamam, yani hala onlar elektronik ilan sistemi toplum, ben bugün yazdım sosyal medyada, Facebook'ta bu açıklamaları. Sektörde şöyle bir algı var yanlış. Kimi zaman biz de bu yanlış algıya düştük. Sanki artık sadece her şey internet üzerinden, elektronik ilan sistemi üzerinden yürüyecek. Öyle değil. Dediğim gibi bir yönetmeliğimiz var. O yönetmeliğin hükümleri var. Orada yapılması gereken, her gayrimenkul satıcısının öncelikle imzalaması gereken sözleşmeler var. O sözleşmelerden sonra da mal sahibinin yetki verdiği süre içerisinde, bu yaklaşık 3 aydan aşağı olamıyor. İlgili gayrimenkul ofisi ya da gayrimenkul danışmanı o ilanı ilgili emlak portalına vererek bu ilanları yayınlayarak pazara sunacaklar. Tabi burada biraz daha artık bundan sonra tüketici de dikkatli olacak. Abartılı fiyatlar koyarken işte yetkisiz emlakçılara bundan sonra gayrimenkul pazarlamasına ön ayak olamayacaklar. Çünkü bu portallarda doğrulanmış ilanı sadece kayıtlı Ticaret Bakanlığı'ndan yetki belgesi almış gayrimenkul danışmanları verecek. Şu an itibariyle Türkiye'de 69 bin resmi Ticaret Bakanlığı'ndan yetki belgesi almış emlak danışmanınız var. Az bir sayı değil. Yaklaşık tespitlere göre de 20 bin civarında emlak danışmanı hala belgesini almamış. Biliyorsunuz bakanlığımız bununla da ilgili birkaç ay önce yeni bir düzenleme yaptı. Burada bu yetki belgesi almanın önünde bir staj engeli vardı. Bir sefere mahsus onlara bir muafiyet verdiler ama o süreyi de yıl sonuna kadar müracaat etmeleri takdirde o staj muafiyetinden muaf olarak o belgeyi alacaklar. Yani yıl sonu itibariyle biz yaklaşık 80-90 bin kayıtlı emlakçıya, Ticaret Bakanlığı'ndan yetki belgesi almış olan emlakçıya kavuşmuş olacağız. Dolayısıyla artık o çok kaçak ayakçı dediğimiz emlakçı olmayan insanlar piyasada olmayacak çünkü ilan veremeyecekler. Facebook üzerinden, Marketplace üzerinden, Instagram üzerinden hiç kimse artık bundan sonra yakın zamanda ilan veremeyecek. Kaçak gayrimenkul ilanı verilemeyecek. Her ilan doğrulanmış olmak zorunda. Bakanlığımız şu an onunla ilgili çalışmayı yapıyor. 15 Eylül'den itibaren onu da hayata geçirecekler. Şöyle bir ada parsel bilgisi vardı. Hani ada parsel bilgisinin emlak portalında herkese açık olmasını çok doğru bulmadığımızı ilettik Sayın Bakanımıza ve Genel Müdürümüze.
Düşündüler, doğru dediler ama bununla ilgili bir yönetmelik değişikliği gerekiyor dediler. Çünkü yönetmelikte bu madde var. Ancak biz bir süre dediler o ilanlarda ada parsel bilgisi görünmeyecek şekilde karartarak bu işi çözeriz dediler. Onun için de onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Dolayısıyla şu an bir sorunumuz kalmadı. Ben çok Instagram'ı kullanmıyorum. Çünkü burada çok şey